Tales E R P harcama formu nasıl doldurulur? Harcama talebi doldurmak için finans modülünün altındaki harcama formu ekranında yeni butonuna tıklayınız. Kayıt için açılan ekranda kırmızı çerçeveli alanlar zorunludur. Harcama formu doldurulduktan sonra harcama sekmesi aktif olmaktadır. Harcama kalemi eklerken zorunlu alanları doldurmanız gerekmektedir. Eklenen harcama kalemlerini listede görüntüleyebilirsiniz. Ekler sekmesinde ek belge ve dokümanları yükleyebilirsiniz. Talep formunun çıktısını yazdır butonu ile alabilirsiniz. Oluşturulan formun onaya düşmesi için onay sevk butonuna tıklayınız. Harcama formu sevk edildiğinde yöneticinize bildirim ve e-posta gitmektedir. Harcama formunun onay durumunu ekranda görüntüleyebilirsiniz. Yöneticiniz başvurunuz için onay ret işlemini yapacaktır. Onay ret işleminden sonra tarafınıza bildirim ve e-posta gelecektir.